2. Akşam oldu, yüce dağlar, uzaklar seçilmiyor, gönüldür geçilmiyor. Akşam oldu, yakamadım gazımı, gök dağlar morardı gel. Akşam oldu gün battı, akşam oldu yine garip olana, akşam oldu neyleyim, akşam oldu yine bastı kareler, akşamın vakti geçti. Anadolu sürat katarı aktı geçti. Ay doğar aşmak ister, yâre kavuşmak ister. Ay doğar ayan ayan, ay doğar çini mini, ay doğar ayazlanır, ortalık beyazlanır. Beyazlandı ortalık. Koşuyor ayın altında Anadolu sürat katarı. Işıklar maskelenmiş, dışarıdan bakılınca mavi bir cam gibi karanlık. Halbuki bir turunç şerbeti rengindedir içerisi yemekli vagonun. Birinci masada büyüklerden insan oturuyordu. İki yıldız üç demir yanında onun ve karşıda Tahsin'le Burhan. Burhan'dı konuşan. Köylüye bir örnek elbise giydirmeli, ucuz, sağlam. Herifler evvela çıplak. Ben bir proje hazırladım sizin yani devletin kumaş fabrikalarına. Kafaları bu işe yatmazsa müşavir beylerle müdür beylerinizin devlet kapısında pireyi deve yaparlar. İhale edin bana. Bunu da üzerime alırım ben. Fakat sıkı bir kanun isterim. Bizim çıplaklar dangalaktır, zorla giydirilmeli. Tahsin'in, mebus doktor, şarap şişesine uzandı eli. Narin uzun şişede Kavaklıdere şarabı. Ankara'da bir Macar çıkarıyordu bunu. Ren şaraplarına benzer. Rengi açık sarı ama çok açık altın sarısıdır. Erimiş pırlanta gibi bir şey. İçimi hafif ince ve sekle dömisek arasındadır. Şarabı kristal bardağa döktü Tahsin ve berrak bir havada bir şafak başlangıcı seyreder gibi bardağa baktı. Ve yumuşak sesinde alaycı bir eda. Burhan Bey'im dedi, bu elbise işine çoktan başlandı sanıyorum. Sümerbank yani bizim yani devletimizin bir bankası tarafından. Sümerbank'ınkiler metelik etmez, alıp giymiyor köylü. Hem benim dediğim. Anlıyorum Burhan Bey'im, üniforma gibi bir şey istiyorsunuz. Evet, üniforma gibi sağlam ve zorla giyilecek. Üç demir iki yıldız karıştı söze. 60 yaşlarındaydı, kısa boylu ve incecik sesini kalınlaştırmak isteyen bir insandı. Bir noktaya dikkat buyurulsun efendiler. Elbiseler verilmiş bazı odacılara, gördüm. Tefriki mümkün değil bir subayımızla bir odacının 50 adımdan. Böyle bir hataya düşmemeli bu sefer. Tahsin bardaktan içti bir yudum. Bizim inhisarlar daha bu ayar şarap çıkaramıyor. Çıkaracak fakat. Hatta Şato İkem şarabından daha incesini çıkaracağız. Burhan'a döndü. Sümerbank'ın elbiseleri belki mükemmel değildir henüz fakat olacak. Ama köylüye hep bir örnek zorla elbise giydirmek bu olmaz. Burhan Özedar sol gözünü kırpmadan sordu. Neden? Şapkayı zorla giymedik mi? Orada zorlamak inkılaptı. Burada zorlamak irticadır. Ve her nedense iş adamlarımızda bir güvensizlik var devletçiliğimize. Halbuki devlet size destek oluyor. Biz de ona oluyoruz. Tahsin cevabı hazırlanırken büyüklerden insan konuştuk yavaşça. Mesele kalmadı demek. Bir şeylere küsmüş gibi söylemişti bunu. Yüreğine bir mahzunluk düştü Tahsin'in. Bir başka insan geldi aklına. Ölmüştü. Bir başka sofra dağılmıştı. Düşündü Tahsin. Muzaffer bir insan dölen, nefsinden başka hiç kimseye güvenmeyen, muzaffer ve muazzam bir kumarbaz.
Alaycıydı, kavgacıydı, kurnaz ve hükmediciydi. Ben gelmiş olduğum yere onun eliyle gelmiş olmama rağmen o kadar ağır pençeliydi ki kaç kere ölmesini istedim. Sanıyordum ki zindanım yıkılacak, sofrası yıkılırsa. Öldü, yıkıldı sofrası. Fakat misafirleri onun yanına gömdüler. Kendilerinde muzaffer olan ne varsa. Ben ne kadar ihtiyarlamış olduğumu onun öldüğü gün anladım. Tabağına mantarlı file minyondan aldı Tahsin ve kızarmış ekmeğin üzerindeki eti keserken büyüklerden insana bakıp düşündü. Bunun için onun gibi değil. Arkadaştılar, işe beraber başladılar. Bu onun yerini bile alamadı. Nasıl ıstırap çekiyor anlıyorum. Hepimize, bütün dünyaya küskün. Ne iyiliği dokunsun istiyor artık kimseye, ne kötülüğü, ne korkunç şey bu ilgisizliği. Simsiyah bir kurt kımıldanıyor. Bu pembe beyaz tombul gövdenin içinde ve bunun acısı kendine yalnız. Bize ne? Fakat neden muzaffer olamadı? Neyi eksik bu adamın? Belki kafi derecede hergele değil. Ansızın 25 yıl önceki bir geceyi gördü Tahsin. Bir erkek bir kadını kucaklıyor. Sırt üstü, yüzü koyun. Tüylü bir halının üzerindeler. Kadının çıplak omuzları esmer, eti sıcak. Gaz lambası söndü. Kadın bir kere balık gibi döndü. Sonra teslim olurken yükseldi kulağına erkeğin. Bir solukta nefretle fısıldadı. Hergele. Kadının kalbi erkeğin altında ayrı, ikinci bir vücut gibi atıyordu. Ve bitişik odada kadının kocası ölüm döşeğinde hasta yatıyordu. Hergele bendim. En yakın dostum da ölüm döşeğinde yatan. 3 gün sonra öldü zaten. Ama şimdi bütün bunlar neden? Akıl ermez bu melun hafızanın işine. Tahsin'in buruştu yüzü, mantarlı file minyonun salçası kaçmıştı çürük dişine. Üç demir iki yıldıza sordu Burhan Özedar. Sivaslı Ahmet Paşa tarihini okudunuz mu paşam? Bizim Sivaslı Ahmet Paşa için yazdırılmıştır. Okumadım. Bir nüsha takdim ederim. Fakat Ahmet Paşa'yı tanırsınız, değil mi paşam? Birasının köpüğüyle meşguldü üç demir iki yıldız. Boş bulundu. Hayır tanımam. Hangi Ahmet Paşa bu? Bizim sınıfta bir Ahmet Sivas vardı. Yüzbaşıyken şehit düştü Balkan Harbi'nde. Şaşırdı Burhan. Kocaman gövdesi ufaldı, büzüldü. Yuvarlak burnunu kaşıdı büyüklerden insan. O çocukluğundan beri böyle yapardı başkasının hesabına utandığı zaman. Tahsin'in siyah bıyıkları güldü. Bu Sivaslı Paşa eski Osmanlılardan olacak dedi. Yavuz devrinde filan. Birdenbire doğruldu Burhan. Hangi Yavuz devri Tahsin Bey? Kanuni Sultan Süleyman'ın en yiğit askerlerinden. Devşirme değil, cet becet Türk, özüm gibi halis Sivaslı, aslan gibi kumandan. Üç demir iki yıldız konuştu bu sefer kesin olarak. İpince sesini kalınlaştırmaya lüzum görmeden. Tanımıyorum. Harp tarihimizde adı geçmez böyle bir komutanın. Üç demir iki yıldıza bakıp düşündü Tahsin. Neden işi alaya döküp geri çekilmiyor? Cesareti askerce de ondan mı? Dudakları kanıyormuş gibi konuşuyordu Burhan.
Bugün çocuklara okutulan tarihler gibiymiş yeni harp tarihimizde paşam. Fatihleri, Selimleri, Süleymanları bile inkar edeceğiz. Çocukların haberi yok koskoca Osmanlı İmparatorluğundan. Padişah dendi mi umacı sanıyorlar. Bana öyle geliyor ki yıkacağımız kadar yıktık. Burada durmalıyız, yeter artık. Demokratlıkta İngilizlerden ileri gitme lüzum yok. Anane kuvvetine bakın heriflerde. Biz mevlüt okumayı unuttuk, inkılapsa yaptık. Kafi. Biraz da maziye sarılıp kökleşelim. Çocuklarımızın rüyasına şahane heybetiyle girmeli Yavuz Sultan Selim. Heyecanlandı Üç Demir İki Yıldız. Bu fikirlerinize iştirak ederim, haklısınız. Konuştu büyüklerden insan. Mesele kalmadı demek. Tahsin düşündü. Başka bir devre giriyoruz, yorulduk. Yine çöktü içine o deminki mahzunluk. Kaşıkladı kompostosunu ve gözlerini kırpıştırıp ilerideki masaya baktı. Orada üç kişiydiler. Monsieur Duval, Cazibe Hanım, Osman Necip. Tahsin'in ahbabıydı üçü de. Osman Necip büyük aydınlardandı. Tahsin'in kendine baktığını gördü. Gülümsedi belli belirsiz. Esner gibi uzattı kolunu sonra. Maden suyu şişesini aldı Cazibe'nin önünden ve kaldırıp şişeyi yumuşak salıntılarla döktü suyu bardağına bayanın. Osman Necip kolları ve bacakları çok uzun bir adamdı. Her yerde her zaman insan berrak ve derin bir suyun içinde görürdü Osman Necip'i. Orada tembel bir deniz mahluku gibi rehavetli ve ağır kımıldanır. O kadar uzar ve yumuşardı ki hareketleri bazen, siz seyrederken onu kansız, soğuk, iğrenç bir şeylerin sarıldığını duyardınız etinize. Onu bir parça daha hızlı, bir parça daha insanca kımıldatmak için kamçılamak. Osman Necip çalıştığı yere geldiği günler az gelir, nadiren çalışırdı. Düşerdi gölgesi yapının içine, kemiksiz ve kederli ve kendi kendine odasına kilitlerdi Osman Necip. Koltuğunda arka üstü devrilip uzun bacaklarını masanın kristaline koyardı. İmzalı fotoğraflar vardı duvarlarda. Gökalp, Talat Paşa, Atatürk ve İnönü. Necip öyle olduğu yerde saatlerce kımıldanmadan gözleri yarı açık duvarları seyrederdi. Hocasıydı Ziya Gökalp. Durkheim'in adını ilk önce ondan duydu. Talat Paşa'nın emriyle aldı tahsisat-ı mestureden ilk yardımı. Mustafa Kemal'di yükselten onu ve İnönü'ydü elinden tutan. Osman Necip kendisine karşı saygılı ve kibar, fakat içinin içinden hepsiyle alay etti. Gökalp lüzumundan fazla hantaldı Osman Necip'e göre. Talat Paşa lüzumundan fazla kabadayı ve cahil. Lüzumundan fazla hareketliydi Mustafa Kemal ve İnönü lüzumundan fazla inatçı ve perhissever. Ve dördü de Osman Necip böyle düşünürdü, büyük bir ciddiyetle bir şeylere gerçekten inanmış ve dövüşmüşlerdi. Halbuki bu dünyada hiçbir şey yoktu Osman Necip için. Gerçekten ciddiyetle inanılmaya değer. Kızmak, kıskanmak, inat etmek ve dövüşmek. Gülmek, kahkahalarla ve ağlamak hıçkıra hıçkıra. Osman Necip'e göre boş ve gülünç şey.
Gürültüsüz, rehavetle zahmetsiz gelen para, zahmetsiz gelip giden kadın, otomobil, kalorifer ve alay ettiğini göstermeden gülen gözler. Osman Necip için 60 senelik ömre yeter. Gerisi lafı güzaf. Osman Necip böyle düşünürdü. Dünyaya bir defa geleceğiz. Ölümü istediğimiz kadar düşünmeyelim, öleceğiz. Osman Necip'in karısı durmadan aldattı onu. Osman Necip bunu bilir. Aşıklar evin sofrasında resmen otururlar ve akşam yemeğinden sonra Osman Necip rehavetle içerken pirosunu, artık ihtiyarlayan karısı, fakat bacakları hala harikulade güzeldir, küçük salonda aşığıyla kavga eder. Ve güler alaycı gözleri Osman Necip'in, güler gülüşlerini belirtmeden. Osman Necip'in metresleri vardır. Her yıl eskisi gider, her yıl Avrupa'dan yenisi gelir. Bu işte bilhassa İsviçre mamulatı kullanır Osman Necip. Onlar güzel, sıhhatli ve ihtirassız oluyorlar. Kolayca kurulan bir saat gibi işlemesini biliyorlar. Yemekli vagon ısınmıştı iyice, pencereler açılamadığından ve havada ispirto alafranga yemek, pudra ve istim kokusu vardı. Bir operet dekorundanmış gibiydiler küçük kırmızı abajurlar, sevinçli, sahte, lirik. Fransızca konuşuyorlardı Monsieur Duval'le Cazibe Hanım. 10 dakikadan beri ufacık bir portakal soyup dinliyordu Osman Necip. Zengin Osmanlılar fil dişi aletler kullanırlardı sırtlarını kaşımak için. Bunlar başlarında el gibi bir şeyler olan ince uzun sapları işlenmiş kaşıklardı. O kaşıklara benziyordu Cazibe Hanım. Fil dişi gibi sarı, beyaz, kaşık sapı gibi ince uzun ve göğüssüz. Ve küçük kafası o el gibi bir şeylerin tıpkısıydı. Ressam Ömer Paşa kerimesiydi Cazibe Hanım. 1310'da doğdu, Kandilli, Boğaziçi, İstanbul. Bir yaşında Sultan Sarayı'na götürüldü. Babası resmini yaptı 3 yaşında, 318'de piyanoya başladı. 10 yaşında Fransızca konuştu, 15'inden 20'sine kadar Kandilli yüzerken uykularda, mehtabı sürükledi sularda. Evlendi 331, kocası Hariciye'de Müfit Bey'dir. 1332 Viyana, 35'te İstanbul'a döndüler. 1336 Paris, 38'de Ankara'yı ziyaret. Aynı yıl Berlin, Berlin'de 4 sene, 926 Tokyo, Tokyo'da 2 sene, Ankara'yı ziyaret 1928, 929'da Roma'ya doğru Akdeniz, Lloyd Triestino, Müfit Bey yolda sekteden öldü. İstanbul'a avdet, cenaze merasimi, gözyaşları ve beyaz eldivenli polisler arasında. 1930'un sonuna kadar hatıralar. 31'in yılbaşında evlendi. Banka memurlarından Şefik Bey'le. Kocası kendinden küçüktü biraz. Nihayet portakalı soyabildi Osman Necip. Portakalı soymuş olmasından kendinden ve dünyadan memnun. Kemikli uzun ve hemen bükülecekmiş gibi yumuşak parmaklarının üzerinde İsviçreli metresleri gibi uslu ve sarışın duruyordu çıplak portakal.
Gülümsedi Osman Necip belli belirsiz. Nice'de Düşes de Rohan'ın bir öğle yemeğini anlatıyor Monsieur Duval'e Cazibe Hanım. Tek parmakla çalınan piyano sesleri gibi geliyor Osman Necip'e yemek isimleri ve kelimeler. Langouste à la Mornay, Chevreuil à la Saint-Hubert, C'est un bonheur, Délice Cosette, Sauce Grand Veneur, Champagne Rose. Terbiyeli ve biraz mahzun dinliyordu Monsieur Duval. Kumral, güzel, iri bir adamdı. 3. Bembeyaz bir gece geçiyordu mavi camların dışından. Ay vardı, deniz vardı dışarıda. Dışarıda bir bahtiyarlık da ayın altındaki toprak. Farkında değildi bunun yemekli vagonda mavi camların içindekiler. İki adam oturuyor en dipteki masada. Elbiseleri siyah. Biri sarışın, biri esmer. Esmeri Monsieur Duval'i gösterdi. Şu Fransızı, dışarıda ay vardı, deniz vardı. Dışarıda bir rüya yelkenlisi vardı denizin üzerinde. Tanıyor musunuz? Hangi Fransız? Osman Necip'in masasındaki Monsieur Duval de Tor. Multimilyonerdir. Loire Nehri üzerinde nefis bir şatosu var. Halis ortaçağ yapısı. Şimdi Almanlar yerleşmiştir içine. Belki ama ne çıkar? Herif burada telgrafla sütünü taahhüt etti bir Alman kolordusunun. Sütü bizden mi alacak? Yok canım, Fransa'daki çiftliklerinden. Düşmanlarını sütle besliyor demek. Yok canım, para kazanıyor. Dışarıda bir bahtiyarlık da ayın altındaki dünya. Ne zamandan beri bizde bu herif? 15 senedir gelir gider. Yakın ve orta şarkla iş yapan bir şirketin reisi. Bizde çimento, pamuk ve barutla uğraştılar. Elektrik çıkarmak istediler Sakarya'dan ve merinos yetiştirmek Dalaman çiftliğinde. Ankara'nın en büyük oteli onlarındır. Fakat devlet baruta el koydu, inhisar. Devlet aldı üzerine merinos işini. Bursa'da siyah damlı, sarı uzun bir fabrikası var. Sakarya'dan elektrik hala bir ön tasarı. Ve Ziraat Bankası'na geçti pamukları. Ne kaldı bunlara? Çimento ve otel. Müthiş para kırıyorlar. Harp kapımızdadır. Müstahkem hatlarda çimentonun, diplomaside otelin rolü büyük. Dışarıda ay vardı, deniz vardı. Dışarıda bir rüya yelkenlisi vardı denizin üzerinde. İnsana yalnız büyük, şefkatli, güzel şeyler düşündüren. Dışarıda denizin kıyısında kırların ve ağaçların dünyası. Bu Monsieur Duval, Osman Necip'in dostu mudur? Dostu yoktur Osman Necip'in. Sadece para alır Duval'in şirketinden. Tahsin'le Duval tanışırlar mı? Bebek'teki villasının çimentosunu Duval'den aldı Tahsin. Tek metelik vermeden. Haraç. Dışarıda ayın altında kıyısında denizin yapraklar ve kuşlarla yüklüydü bir ağaç. Biraz mahzun duruyor sizin Monsieur Duval. Yine bir türlü doğmayan çocuğunu düşünüyordur. Karısı kısır. Herif dehşetli Katolik, karıyı boşayamıyor. Hüzünlü bir şey olsa gerek. Giderken bu dünyada milyonlar bırakıp bir tek çocuk bırakamamak. Bembeyaz bir gece geçiyordu mavi camların dışından. Farkında değildi mavi camların içindekiler. Bir tuhaf güldü siyah elbiselerin esmeri. Sivri burnu kısıldı yukarı doğru. Sordu arkadaşına. Monsieur Duval'in masasında kaç kişi var? 3. Hayır 4. Duval 1, Cazibe 2, Osman Necip 3 ve Şinasi Bey 4. Fakat siz Şinasi Bey'i göremezsiniz çünkü vefat etmiştir kendileri.
Kendileri kendi elleriyle öldürdüler bembeyaz şakaklarına bir kurşun sıkıp. 60 yaşındaydı ölen, ihtiyar bir insanın intiharı, ihtiyar bir insanın ağlamasına benzer. İkisi de kepazece, yeisli bir şey. Eski Şurayı Devlet azasındandı Şinasi Bey. Aynı zamanda eski süferadan. Onu barut işinin idare meclisine aldı Düval. Yanlış bir hesapla. Bizde yeni insanların geldiğini düşünmeden. Sonra barut inhisara geçti. Şinasi Bey'i başından attı Düval. Doğru bir hesapla. Bizde yeni insanların geldiğini anlayarak. Fakat bu doğru hesap Şinasi Bey'e bir parça yanlış görünür. Ve bir sabah şafak, bum, Şinasi Bey sizlere ömür. Diyorlar ki odasına kapanıp merhum tabe sabah o gece Ayda operasını çalmış gramofonda. Ay ışığında karanlık bir tren geçiyordu. Karanlık bir tren. Yalnız lokomotifin tekerlekleri arasından düşen ateş parçaları, kıvılcımlar. Siyah elbiselerin sarışını sordu esmerine. Şu bodur şişman kıllı adam kim? Gözleri yağlı zeytin tanelerine benzeyen, ne kadar telaşla konuşuyor. Gördüm, Kasım Ahmedov. Mülteci Azeri kardeşlerimizdendir. Ne yalan söyleyeyim ama henüz Berlin'den gelmiş bir Turancı bile olsam kardeşim diyemem böyle adama. Bu kadar rezil mi bu herif? Yok canım, kurnaz. Yüksek finans ve endüstri bahislerini anlayacak kadar akıllı ve dolandırıcı biraz. Bundan 22 yıl kadar önce mitralyöz sesleriyle dolu bir gece Kaptan Vasilyev'in şilebini atlayıp Batum'dan Bolşeviklerden kaçıyor. Bolşevikler bazı meziyetleri takdir etmiyor anlaşılan. Karadeniz'in ortasında ölüyor kaptan. Çakal sakallı bir ihtiyarmış zaten. Ve İstanbul'a ulaştığında Şilep, Batum'un biraz telaşlı ve bavulsuz yolcusu Ahmedov cebinde bir senetle geminin sahibi olarak Galata rıhtımına basıyor ayak. İstanbul'da işgal kuvvetleri vardı o zaman. Bundan dolayı senet tasdik ediliyor Yüksek İngiliz Komiserliği tarafından. 2 ay sonra Şilep satıldı İtalyanlara ve Ahmedov'la dumanlı bir pipo arasında bölüşüldü para. Kepazelik. Yok canım, bir transfer muamelesi. Hem size bir şey daha söyleyeyim. Söylemeyin, anladım. Orada kaç kişi var? 4. Hayır 5 diyeceksiniz. Kaptanın ölüsü 5.si. Çok anlayışlısınız. Fakat gözleriniz iyi seçmiyor uzaktan. Orada da bir ölü var. Bir intihar eden, doğru. Hatta eğilmiş Ahmedov'un viski bardağına. Fakat iyice bakın, çatal sakallı ihtiyar bir kaptana benziyor mu? Benzemez. Genç, uzun boylu, kuru, matruş bir ölü bu. Ölebilmek için gizlice 3 denizden aşması lazım geldi. Bir okyanus, bir açık deniz, bir iç deniz. Bir Amerikan petrol kumpanyasında mühendisti. Chicago'da çalışıyordu büro işlerinde. Gangster olmayı belki düşünmüştür. Fakat ölmeyi düşünmedi Boğaziçi'ndeki otele gelene kadar. Ve matruş uzun yüzünden bir tıraş makinası gibi çizgisiz geçip gidecekti seneler. Gelibolu'da petrol keşfedilmeseydi eğer. Ve resmen mühürlü vesikalarla, şişelerde mahsul numunesiyle beraber petrol kumpanyası bu keşfi alınca haber İstanbul'a gönderdi onu. Kasım Ahmedov'tu petrolü keşfeden. Gizlice otomobille Gelibolu'ya gittiler. Petrol sırları devlet sırları gibidir. Sondaj yapıldı, bol ve temiz çıktı mahsul. Petrol işlerinde vakit kaybetmeye gelmez. Derhal telgrafı çekti mühendis.
300 bin dolar yollayın. Nokta. Tamam. Belki biraz sarhoştu çekerken telgrafı, hatta sondaj yapılırken. Fakat o yıllar içki yasaktı Amerika'da ve Ahmedov Johnny Walker'la doldurmuştu otomobili. Hikayemin sonu belli. Ahmedov aldı 300 bin doları. Yine lazım gelenlerle bölüşüldü yarı be yarı. Mühendis 800 kilo petrol çıkarabildi ancak. Çünkü Ahmedov her ne kadar vaktiyle toprağa kazdırıp içine 1000 kilo petrol döktürmüş idiyse de herhalde sondajda çekilmiştir 50 kilosu ve 150 kilosunu toprak emmiş olacak. Peki mühendis? Dedim ya malum Boğaziçi'nde bir otel, bir şafak, Amerika elveda, bum! Ne tuhaf şey. Şafak zamanları renkler ve pırıltılarla uyanışı aydınlığın ölüme daha kolay çekiyor gidecek insanları. Korkunç adam bu Ahmedov. Evet ama dazlak kafası eskisi gibi işlemiyor artık. Yanındaki genç kıza bakın, ne ince şey değil mi? Herhalde bir mandalina dilimi gibidir tadı. Ama Ankara'ya artık onu boşuna götürüyor Ahmedov. Ankara ihtiyarladı. Gümrah bir erkek sesi güldü masalardan birinde. Siyah elbiseler sesten yana baktılar. Hikmet Alpersoy'du gülen. Yakışıklı, diri, 55 yaşlarında bir adam. Geniş omuzları sarsılıyor kahkahadan, kırılıyordu yeşil gözleri. Siyah elbiselerin sarışını dedi esmerine. Ne sıhhatli şey. Belli ki bir tek hastalık geçirmemiş. Yok canım, müzmin bel soğukluğu vardır. Ama bu belki hastalıktan sayılmaz. Ne fena insansınız. İyi ama iyi insan olduğumu iddia ettim mi size? Kızmayın, adetim değildir. Karşıda Hikmet Alpersoy bir daha güldü. Siyah elbiselerin sarışını dedi esmerine. Gülmesi hoşuma gidiyor bu adamın. Açık, geniş, rahat. Herhalde aydınlık bir kalbi vardır. Pek de karanlık değil. Elektrik ampulü gibidir insanın yüreği. Cereyan alırsa ışık verir. Cereyansız ampul iyi olsun istediği kadar ne ışıl ışıl yanar ne kendini gösterebilir. Alayı bırakın. Etmiyorum ki. Kim bu adam? Bay Hikmet Alpersoy, müteahhit, hatta fabrikatör, dehşetli zampara. Fransızların dediği gibi bon enfant, bon viveur. Seferberlikte Harbiye nezaretindeydi. Fakat kız kardeşi Alman zabitleriyle fazla ahbaplık ediyor diye azledildi yerinden. Enver Paşa tarafından. Enver Paşa sofuydu biraz. Hele Muhadderat-ı İslamiye bahsinde. Fakat mütareke yetişti imdadına Hikmet Alpersoy'un ve arkasından Anadolu Kurtuluş Hareketi 2 yılda yarım milyon liralık yaptı Hikmet'i. Nasıl? Silah ve eski asker postalı kaçakçılığıyla bunları Anadolu hükümetine gönderiyordu Hikmet. Vatana hizmet. Ucuz alıyor, pahalı satıyordu. Ticaret. Ne çirkin konuşuyorsunuz. Güzelleştirmez tahta kurusunu adını değiştirmek onun. Mamafi itiraf edeyim, bir parça ukalayım. Hayır, tek taraflı. Demek birçok taraf var. Ben hangisindenim? Hikmet Alpersoy'u anlatıyordunuz. Evet. Anlatacak çok bir şey kalmadı fakat. Fransa ve İtalya ile iş yaptı zaferden sonra Hikmet ve nihayet Almanya'da karar kıldı. Yine Ankara'ya silah satıldı fakat artık ne milli kaçakçılık ne vatana hizmet. Kanun dairesinde tek taraflı düpedüz ticaret. Hikmet gayet güzel otomobil kullanır. Küçük cici bir apartmanı Berlin'de, Paris'te garsoniyeri vardır. Hatta kendi Chevrolet'siyle dolaştırdı Avrupa'da İstanbul valilerinden birini.
Hikmet zaman zaman kederli dalgınlıklar geçirmesine rağmen aynı cömertlikle harcar neşeyi ve parayı. Fakat yazık, 2 yıldır bir Yahudi kızı zapt etti bu müthiş zamparayı. Yeşil gözleri ondan başka kadın görmüyor artık. Enteresan adam, enteresandır. Konserve fabrikasından bahsettim mi size? Hayır. 5-6 yıl evvel bir Bulgarla beraber bir konserve fabrikası açtılar. Ne olacak? Hiç. Fakat bu gece ölüler basmış bu vagonu. Yine mi başladınız? Sözümü kesmeyin, size göstereyim onu. Hikmet'in masasında oturuyor değil mi? Evet, fakat masaya sokulamıyor. Bu da kendi kendini mi öldürdü? Hayır. Doktorlukça mesele bir intiharsa da bence düpedüz öldürülmüş sayılır. Hoş adamsınız, teşekkür ederim. Bu müntehir yahut maktul genç mi ihtiyar mı? Genç. Fakat hakkınız var. Bunu anlamak biraz güç. Ölülerin uzaktan belli olmaz yaşı. Bacakları kırılmışsa hele, kaburga kemikleri birbirine geçmişse hele, hele dağılmışsa başı. Yüksek bir yerden düştü demek. Öyle oldu. Konserve fabrikasında çalışıyordu ölen. Hikmet Alpersoy'la Bulgar'ın fabrikasında. 25 kuruştu gündelik, iş müddeti 14 saat. Rezalet. Yok canım, meseleyi fazlayı kıymet. Anlamadım. Bunu öz Türkçe söylesem de anlamazsınız. Biz hikayemize gelelim. Selim, ölünün adı. 25 kuruşa 14 saat dayanamadı. 50 kuruş ve 10 saat dedi. Öteki işçiler de aynı fikirdeydiler. Derin, felsefi bir fikir değil elbet. Fakat tehlikeli bir fikir. Ve bundan dolayı Bulgar'la Hikmet hemen polise ihbar ettiler bu fikri. Derhal tevkifat yapıldı. Müdüriyete 10 kişi götürüldü. 4 kadın 6 erkek. Elebaşılar ve Selim komünist. Halbuki komünist değildi Selim. Düşünmemişti komünizmin ne olduğunu bile. O sadece 18 yaşındaydı ve 25 kuruş yerine 50 kuruş istiyordu. Ve 14 saat yerine 10 saat. Polis bu kanaatta değildi fakat. Yatırdılar Selim'i yere. Selim kalktığı zaman basamıyordu döşemelere. Yatırdılar Selim'i yere. Selim kalktığı zaman göremiyordu önünü artık. Yatırdılar Selim'i yere. Selim kalktı ve yığıldı. Selim'in koltuklarına girip karanlık bir odaya götürdüler ve duvarda bir çiviye bağladılar saçlarından. O suretle ki döşemeye ancak ayak parmaklarının ucu dokunuyordu. Bir tramvay geçti sokaktan gıcırtılarla. Yakın bir yerde yatsı ezanı okunuyordu. Çözdüler Selim'i çividen, yatırdılar Selim'i yere ve Selim kalktığı zaman bir pencere gördü uzaktan. Çok uzaktan ama perdesiz, karanlık bir pencere. Atıldı ona doğru. Camlar kırıldı şangırdayarak. İlk önce kayboldu bir insan başı, sonra kayboldu iki ayak. Ne müthiş şey, korkulu bir rüya gibi. Şükredin ki rüyayı gören siz değilsiniz. Fakat bütün bunları nasıl öğrendiniz Faik Bey? İsminiz Faik'ti değil mi? Siyah elbiselerin esmeri güldü. Evet, Faik bendeniz. Bilgi meselesine gelince biraz merak saikasıyla, biraz dedikodu severlik ve biraz da meslek icabı. Polis müdüriyeti doktorlarındandım, şimdi değilim.
Bir bozkır hastanesinin başhekimliğini aldık ve bundan dolayı size bir şey daha söylersem bir meslek sırrını faş etmiş sayılmam artık. Şu bizim sıradaki üçüncü masaya bakın. Gördünüz mü? Bir erkek bir kadın. Beyaz, mavi, sarı. Ancak bu kadar biçimli olabilir genç şimal ilahları. Sahiden öyle ama Türk değil bunlar. Hayır, Alaman. Sefaretten mi? Hayır. Komisyoncu filan mı erkek? Hayır. Bar artisti olmasınlar? Yok canım, seyyah değil mi? Peki burada işleri ne? Masalarına dikkatle bakın anlarsınız. Orada bir ölüyü mü göreceğiz yine? Bir değil, 1000, 2000, 3000 ölüyü. Fakat sayısı çoğaldıkça ölülerin facia değerleri düşer. Hele bir teyyare bombardımanında ölmüşlerse eğer. Anlamıyorum. Halbuki mesele gayet basit. Şu ölü çocuk, şu ölü kadın, şu ölü ihtiyar el ele verip iki şimal ilahının masasını kuşatanlar. Rotterdam bombardımanının mahsullerindendir. Ve o mavi gözlü ak ikiz ilah işaret verdiler ölüm kuşlarını, avlarını daha iyi seçmeleri için. Şair gibi konuşuyorsunuz. Evet, maalesef ve bu bahse şiir girince kepazelik oluyor. Hele bu çeşit şiir. Ama ne yaparsınız? İnsan dehşetli bir şeylerle doluyor. Müthiş iğreniyor bir şeylerden, müthiş kızıyor bir şeylere. Gel gör ki bacağınızdan bağlısınız olduğunuz yere. Kımıldanmak ne mümkün. O zaman gelsin lakırdı, şairanelik. Hem de sözde alaycı biraz, hafifçe liriko-romantik. Hem de en kötü soyundan. Bizim de masamızda bir ölü var beyim. Ne müntehir, ne maktul, ne de bombardımanzede. Durmadan konuşuyor ve çekiyor bal gibi şarabı. Her şeye rağmen memnun kendi kendinden. Ben mi? Hayır, ben. Ay ışığında karanlık bir istasyona girdi karanlık bir tren. Siyah elbiselerin sarışını baktı pencereden. Mavi camdan bakılınca bu karanlık istasyon, ışıksız insanlar, hazin ve telaşlıydılar bir kat daha. Orada sanki fısıltılarla bir şey konuşuluyor. Ölüm için, ayrılık için, sabahsız geceler için ve havada şıkır şıkır ay ışığı olduğu halde yerde rayların pırıltısı yoktu. Ancak 5-10 adım görünüp kayboluyordular. Yalnız iki direkte elektrik yanıyordu. Arka yola çekilmiş açık yük vagonlarının üzerinde ve bunların mühimmat yüklü oldukları belliydi brandalarından. İstasyon yapısı ve müştemilatı öyle yığınla simsiyah karma karışıktı ki yolcular vagonlarını ve birbirlerini kaybederek koşuşuyordu peronda. Bir kadın çığlığı geldi yemekli vagona kadar. Hatice kız neredesin? Siyah elbiselerin sarışını sordu esmerine. Faik Bey nereye gidiyoruz? Ben bir bozkıra gidiyorum. Siz Eskişehir'e galiba. Onu demek istemedim malum. Quo Vadis Domino. Bir roman ismi değil mi Doktor Faik Bey? Evet, şaka etmeyin. Ne münasebet. Benim dediğim Doktor Faik Bey, deminki sözleriniz, bu karanlık istasyon, içimde ansızın kırıldı bir şey. Bir inkisarı hayal, bir tuhaf mahzunluk. Sanki bu gece mutlaka ölecekmişim de. Hayır, sanki hepimiz bu gece ölecekmişiz. Ben, siz, bütün bu insanlar.
Bu karanlık istasyon. Yani bir taraftan kendi kendimin acısı düştü içime. Fakat bir taraftan da bütün insanların acısı. Böyle bir şey başıma ilk defa geliyor. Yani ilk defa düşünüyorum. Yani sahiden gerçekten elle tutulacak gibi düşünüyorum. Bu dünyada benden başka da insanların yaşadığını, laf diye değil, öyledir diye değil, adeta birdenbire derimin üzerinde duymak, bunu düşünmek, anlamak. Ne dersiniz? Duydunuz muhakkak, düşündünüz belki, anladınız zannetmem. Ne olacak hem anlasanız da unutacaksınız. Bir andı geldi geçti yahut geçmek üzeredir. Geçmese de alışılır. Alışıldı mı mesele yok. Alışkanlık getirir eski yerine. Hiçbir şey duymamış, düşünmemiş, anlamamış olmanın rahatlığını. İlk seferkine göre belki miskin bir rahatlık, rahatlık fakat haklısınız Faik Bey. Lakin nereye gidiyoruz değil mi? Evet, nereye gidiyoruz? Dünya nereye gidiyor böyle? İnsanlar nereye gidiyor? Bence bunu anlamak için Bay Şekip Aytun'a, soyadınızı kendiniz mi seçtiniz? Hayır, bizim müdür güzel seçmiş. Bence bunu anlamak için nereden gelip nerede olduğumuzu anlamak lazım. Çok doğru, çok doğru ama siz, ben anlayıp da ne yapacağız? Evet, evet, evet. Bir çıkmaz sokak, bir. Dikkat ettiniz mi Bay Şekip Aytun'a? Ben demin sizi dinlerken farkına vardım. Biz münevverler hep birbirimiz gibi konuşuyoruz. Aynı renkli cümlelerle, aynı eda. Tuhaf değil mi? Bilmem. Acınız geçti mi Bay Şekip Aytun'a? Geçmek üzere. Çok güzel. Evli misiniz? Bekar. Bekarlık sultanlıktır. Nişanlıyım Doktor Faik Bey. Tebrik ederim. Şarap, mersi ben, alkolle başınız hoş değil. Evet, dokunuyor. Her şeyin ifratı muzurdur zaten.